Merhaba arkadaşlar, Dikkat Hoca VAA kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir konuya başlangıç yapacağız. Trigonometrinin AYT'nin en önemli konularından bir tanesini anlatacağız. Bugün o seriye başlıyoruz. Şimdi önce bir kavramları bilelim, ona göre yolumuzu belirleyelim. Bugün önce açıdan bahsedeceğim. Açı ölçü birimlerini nasıl tanımlayacağız? Açı nedir? Bir konuşalım istiyorum trigonometri için. Şimdi çocuklar, açının köşesi etrafında başlangıç kenarından bitim kenarına iki türlü gösterebilir. Şimdi şu saat yönünü biliyoruz değil mi? Saat şu şekilde ilerliyor. Saat yönünün de olan açıya negatif yönlü açı diyeceğiz. Bak bu saat yönünde dönüyor. Bu negatif yönlü açıdır diyeceğiz. Saat yönünün tersine de pozitif yönlü açıdır diyeceğiz. Şimdi başlangıç ve bitim kenarı ne demek onu konuşalım. Bak şimdi açı nereden başlamış? Buradan buraya gelmiş. Başlangıç kenarı burası. O zaman biz bu açıyı nasıl tanımlayacağız? B, O, A açısı diye tanımlayacağız. Başlangıç, bitiş. Şimdi buraya bakalım. Açı nasıl dönüyor? Bu şekilde. Başlangıç kenarı burası, bitim kenarı burası. O zaman bunu nasıl tanımlayacağız? A, O, B açısı diye tanımlayacağız. Bir daha söylüyorum. Saat yönünün tersi, saat yönünün, ya da şöyle söyleyeyim. Saat yönü negatiftir. Saat yönünün tersi asıl bizim için pozitiftir diyeceğiz. Şimdi açı ölçü birimleri nelerdir? İki şekilde konuşacağız bunu. Bir dereceden bir de radyandan bahsedeceğiz. Derece ne demek? Önce onu bir hatırlayalım, bilelim. Şimdi çember, tam çember yayının 360 eş parçasından birini gören 360'ta birine derece diyeceğiz merkez açıya. Ve dereceyi şu şekilde, bunu biliyoruz zaten geometriden de, dereceyi şu şekilde göstereceğiz. Bir derecenin 60'ta birine de 1 dakika diyeceğiz. Dakikayı şu şekilde gösteriyoruz. Onu da biliyoruzdur. Dakikanın 60'ta birine de 1 saniye diyeceğiz. Saniyeyi de çift çizgiyle göstereceğiz. O zaman şu bizim için önemli. 1 derece 60 dakikaya eşit. O da 3600 saniyeye eşittir diyeceğiz. Tamam mıyız? Kullanacağız bunu. Şimdi radyanı bir konuşalım istiyorum. Bu sefer de çemberin yarı çapına eşit uzunluğundaki yayını gören merkez açıya, şu yayını gören merkez açıya da bir radyan denir diyeceğiz. Peki radyanı nasıl göstereceğiz? Tam açı 360 derece 2 pi radyana eşittir. O zaman pi de 180 dereceye eşittir diyeceğiz sadeleştirirsek. Ve şunu şöyle konuşalım. Derece bölü 360 o zaman bu durumda radyan bölü 2 pi. Şunları sadeleştirirsem bunu çok kullanacağız. Derece bölü 180, radyan bölü pi, içler dışlar çarpımı yaparak hemen buradan derece radyan ikilisini eşleştireceğiz. Bir de grad vardı. Bazen kitaplarda görebilirsiniz ama grad şu an müfredatta değil. O yüzden ondan bahsetmiyoruz. Şu an sadece derece ve radyandan bahsediyoruz diyeceğiz.
O zaman hemen şöyle birkaç soru yapalım, konuşalım istiyorum. Şimdi 28.143 saniyelik bir açı kaç derece, kaç dakika, kaç saniyedir? Şimdi önce şunu konuşalım. 1 derece 60 dakika, o da 3600 saniye miydi? Bizimki kaç? 28.143 saniye. Önce bu kaç derece olur? Hemen onu bulalım. İçler, dışlar. Yani 28.143'ü 3600'e bölelim mi hemen? 5 kere desek 18.000 olur. 6 kere 7 kere mi olur herhalde? Bakalım, olmazsa değiştiririz. 6 kere 7 42, 3 kere 7 21, 25 mi olur? Tamam, güzel olmuş burası. Buradan da ne gelecektir? 2943. Tamam, dereceyi bulduk. 7 derece. Bu da ne olacaktır bu durumda? 2943'ü de saniye hala. Bunu da neye çevireceğim? Dakikaya çevireceğim. O zaman onu da neye böleceğim? 60'a böleceğim. 300 olur 5 kere, 4 kere mi olur o zaman? 240, 54, 6 kere 9, 540 mı olur? Tamam. O zaman bunu da bulduk. Şu saniyesi, şu da dakikası. O zaman neymiş bu? 7 derece, 49 dakika, 3 saniye olacaktır diyeceğiz. Tamam mıyız? Saniye, derece, dakika durumumuz. Bir sonraki soruya bakalım hemen. Ölçüsü 23 derece, 35 dakika, 47 saniye olan bir açının tümlerinin ölçüsü kaç derece, dakika, saniyedir? Şimdi tümler ne demekti? Toplamları 90 ise tümler, toplamları 180 ise bütünler oluyordu değil mi? O zaman biz bunu neye çevireceğiz? Yani bununla neyi toplarsam 90 derece olur diyeceğim. Peki ben 90 dereceyi şöyle yazabilir miyim? Hani dakika cinsinden de konuşmak istiyorum. 89 derece, bir de bir derece. Bir derece yerine 60 dakika diyebilir miyim? Tamam. Bunu da saniyeye çevireyim. 89 derece. Bunu 59 ve 1 diye yazabilir miyim? Şunu 59 ve 1. Bunu da hemen düzenleyelim. 59. 1 dakikada 60 saniye midir? Tamam işte. O zaman şununla neyi toplarsam 90 olur diyeceğim. O zaman bundan bunu çıkartabilir miyim? Hemen çıkartalım. 89 derece, 59 dakika, 60 saniye. 90 derece eşit zaten bu. 23 derece, 35 dakika, 47 saniyeyi çıkartalım. 60'tan 47 çıktı, 13. 59'dan 35 çıktı, 24. 89'dan 23 çıktı, 66. Demek ki tümlerinin ölçüsü neymiş? Buymuş diyeceğim. Anlaştık mı?
90 derece yerine ne yazabilirmişim? 89 artı 1. 1 yerine 60 dakika yazdım. 60 da parçaladım. 59 dakika ve 1 dakika diye. O 1 dakikayı da 60 saniye dedim. İşte bu toplamlarının 90 olması için bundan çıkarttım ve sonucumu buldum. Tamam. Bir sonraki sorumuza geçelim. A açısını vermiş, B açısını vermiş. Bir işlem sorusu sormuş bana. B'den 2 çarpı A'yı çıkart demiş. Önce ben şunu hemen güzelce bir 2 ile çarpayım. Sonra da B'den çıkartayım. 15 derece, 18 dakika, 09 saniye. Şunların hepsini çarptım. 8 derece, 30 dakika, 54 saniye. Şimdi ben bundan bunu çıkartacağım da. Şimdi bak 9'dan 54 çıkmaz değil mi? O zaman buradan hemen buna bir hani aktarma yapabilir miyim? 1 dakika 60 saniyeydi. O zaman ben bunun yerine şey yazabilir miyim? 17 dakika. 1 dakikayı buraya verdim. 69 saniye. Oldu mu? Vallahi güzel oldu işte. Hemen bakalım. 8 derece 30 dakika 54 saniye. Şimdi bundan bu çıkıyor. Ama 17'den 30 çıkmıyor. O zaman yine bundan bir derece verelim. Bir derece 60 dakikaydı. 15 derece değil artık 14 derece. Bir dereceyi buraya verdim. 60 dakika 60 17 ekle 77 dakika mı? 69 saniye, 8 derece, 30 dakika, 54 saniye. Bitti. 69'dan 54 çıktı. 15 saniye. 77'den 30 çıktı. 47 dakika. 14'ten 8 çıktı. 6 derece. Bu kadar. Anlaştık? Peki devam edelim. Dedim ki bu sefer radyan derece muhabbeti çevirelim. 7 pi bölü 9 radyan kaç derecedir? Şimdi biz ne biliyorduk? 2 pi 360 derece mi? Pi de 180 derece. O zaman pi yerine direkt 180 yazabilirim. Önce çarpıp sonra bölmeyeceğim. Her zamanki gibi. Önce küçülteceğim sayıyı. 180'i 9'a böldüm 20. 20 ile de 7'yi çarptım 140 derece. Şeyde diye yazabilir miydim? Derece bölü 180 radyan bölü pi demiyorum. İşte 7 pi bölü 9. Oradan içler dışlar çarpımı yapabilirdim. Ama hiç gerek yok. Radyan bölü pi. Şunun yerine 7 pi bölü 9 yazabilirdim. Sonra da içler dışlar yapabilirim. Zaten aynı mantık. Pi yerine 180'i yazmam yeterli olacaktır. Ölçüsü 315 derece olan açı kaç derecedir? Hemen yapalım. Neydi olayımız bizim? Derece bölü 180 radyan bölü pi. Derecemiz kaçmış? 315 bölü 180 radyan bölü pi. Hemen sadeleştirelim bunu. Bir 5'e bölelim mi? Şu 36 5'e böldüm. 5 kere 6 30, 15'te 3 mü oldu? Tamam, 63 ile 36 da 9'a mı bölünürler? 9'a böldüm. 7 ve 4. Radyan bölü pi. Radyanı istiyorum. İçler dışlar.
7 pi 4 radyan. Her iki tarafı 4'e böldüm. Demek ki bunun ölçüsü neymiş? 7 pi bölü 4 radyanmış diyeceğim. Anlaştık? İşlem yani. Bir soru daha yapalım istiyorum. A'nın açısı pi bölü 4 radyan. B ile C'nin farkı da 49 dereceymiş. C açısı kaç derece? Şimdi bu radyan bu derece olmaz. Bunu da hemen bir dereceye çevirelim. Pi 180 miydi? 180 yazdım. 180'i 4'e böldüm. 2'ye böl 90, 2'ye böl 45 mi oldu? Demek ki A'nın açısı kaç dereceymiş? 45 derece. Ben şeyi biliyor muyum üçgende? A, B ve C'nin toplamının 180 derece olduğunu biliyor muyum? Burası 45'miş. Demek ki B açısıyla C açısının toplamı kaçmış? 135 derece. B ile C'nin farkını da vermiş bana 49 derece. Hemen iki bilinmeyenle denklem. Tık tık. 2 tane B 135, 4, 13, 4, 17, 18 mi olur? 184. B açısını buldum. 92 derece. 92 ile C'nin toplamı 135'miş. O zaman 135'ten 92'yi çıkartırsam C açısını bulmuş oldum. Kaç derece olacaktır? 43 derece. Radyan olsa ne yapardım? Neydi benim formülüm? Derece bölü 180, radyan bölü pi. Buraya 43 yazardım. Sonra da içler dışlar çarpımı yaparak kaç pi olduğunu, kaç radyan olduğunu da bulmuş olurdum. Anlaştık mı? Peki bugün açı ölçülerine başladık. Çok böyle baştan başladım. En baştan başladım. Kavramlarına devam edeceğim gene. Önce kavramları bilelim, oturtalım. Sonra işlem kısımlarına geçeceğim trigonometride. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. İyi çalışmalar, başarılar hepinize, görüşmek üzere.